Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale kartları. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte Clash of Royale kartlarına bakacağız. Bu daha yeni birinci şeyim. Daha birinci çıkanlar arkadaşlar. İkinci çıkanlar da var. Onları da alacağım arkadaşlar. Üç de çıkabilir yani. Daha bunların küçük küçük şöyle şeyleri var arkadaşlar. İs- İskelet. Tesla. Yine Tesla. Tesla. Buz ruhu. Pe- Mini Pekka. Oo abi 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 buz büyücüsü. Bakalım. Yavru ejder. Alev topu. Arkadaşlar başka Tesla yine. Ben Tesla'yı biriktirmişim ya, büyücü. Şey, yıldırım arkadaşlar. Tesla. Tesla aynı Tesla gibimsi bir şey abi. Bunu aslında cümlede kullanabiliriz. Aynen. Her şeye kopyalıyoruz bir şey. Şövalye. Oo, buz büyücüsü. Şey, adı neydi ya? Unuttum. Neydi la bunun adı? Ha, kraliyet devi. Krallar için bir dev işte aman. Neydi bu? Kara Prens. Ayna. İki tane Kara Prens işte aman. Minyonlar. Oo, prenses. Bak bunu ilk defa görüyorum. Şaka arkadaşlar. Bayağı bir gördüm. Prenses. Minyonlar. Kraliyet devi. Büyücü. Ee, buz büyücüsü arkadaşlar. A- Arkadaşlar şey bakkallarda satılıyordur. Lavtazıcı. Bakın her şey var. Daha ben birinci sürümünü aldım. İkinci, ikinci şeyi ama sürüm demişim, resmen oynuyorum abi. Prenses. A Goblinler. Alev topu ve goblin. Lav tazıcı ve bu. Ay bu video ne kadar uzun sürdü ya. Yok sürmemiş, zaman hiç geçmiyor abi. Goblin. Bazı arkadaşlar şey sıkılmasın diye hızlı hızlı geçiyorum. Büyücü. X'yi. Tesla.
Nerede kızım?
Evet arkadaşlar, geri döndüm. Annem benden bir şey istemişti. Her neyse. Okçular. Havan. Oo, Pekka. Koca Pekka. Arkadaşlar aslında şey Prenses, Goblin, e, Ateş Ruhu. Neyse sonra anlatayım.
Arkadaşlar aslında şövalye, minyon, Pekka. Arkadaşlar durun söylemeyin. Siz biliyorsunuzdur. Arkadaşlar bunların hepsini topladıktan sonra özel kart geliyor. Şey neydi? Bakın ne yazıyor. Birden kırk sekize kadar kartları tamamla, kırk sekiz numaradaki Joker hediyeyi kazan. Arkadaşlar bende tam tamına yetmiş tane kart var. Yani ben Joker'i kesinlikle al, aldım. Ama Joker kayboldu maalesef. Yani o da bir kart. Kıvılcım. Ve arkadaşlar biter. Evet arkadaşlar başka video, başka kliplerde kalmayı unutmayın. Videoyu çok kısa oldu. yetmiş tane. Arkadaşlar ikinci ikinci yani ikinci yapılan kartlar var ya arkadaşlar. Onları da alacağım. Onları aldıktan sonra onları da böyle çıkartıp yaparım. Arkadaşlar şey Clash of Royale kart şey kutum var. Evet arkadaşlar başka video başka kliplere kalmayı unutmayın. Şurada abone olma yerine tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın.